Bir süredir fosforlu kalem konuşmuyorduk. O yüzden bugün fosforlu kalem konuşuyoruz. Şimdi bunlar ve bunlar var. Elimde fosforlu kalem olarak şöyle. Bunlar Scrikss'in. Bunları anlatacağım. Bunları çok beğeniyorum. Diğer fosforlu kalem videolarımı sürekli işte anlatıyorum. Şöyle kullanıyorum, böyle kullanıyorum diye. Bu videoda hem renklerini falan göstereceğim. İşte swatch mi diyorlar, onu yapacağız. Hem de anlatacağım işte güzel yanları neler, kötü yanları neler falan gibi. Burada altı tane Stabilo Swing Cool var. Bunların daha önce neon renklerini Bunların daha önce neo renklerini kullanmıştım. Gayet memnundum. Çok uzun zaman oldu alalı ama diğerlerini bitirmeye çalışırken bunlar biraz kaldılar. Özellikle Stabilo Boss'ları çok fazla kullandım son zamanlarda. Bu videoda hiçbir şekilde reklam falan yok bu arada. Onu da söylemiş olayım. Stabilo'yu anlattım şimdi, yanlış anlaşılmasın. Şimdi Swing Cool'larla başlıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Daha yeni kullanmaya başladığım için bunlar böyle fazla ıslaklık veriyorlar. Mesela şunu bir ara çok kullandım. Bir kitabı okurken elime bu geçti. Bunu kullandım. Bunun rengi şu an kendine gelmeye başladı. Tam olarak pastel bir renk vermeye başladı. Ama bunlar hem koyu hem de böyle daha çok ıslağa kaçık bir şekilde yazıyorlar başta. O yüzden bu şekilde saman kağıt, hani böyle sarıya kaçan bir kitap kullanmak yerine beyaz veya dergi tarzı kağıtlarda kullanırsanız daha iyi bir sonuç verecektir. Şunlar var. Hem neon hem pastel renkleri var. Bunun iki tane olmuş. Bunlar da mum boya tarzında. Şöyle. Pastel boya gibi kullanabiliyorsunuz bunu. Daha dün başıma bir şey geldi bununla alakalı. O yüzden daha rahat anlatabilirim. Burayı mesela çizerken bir yerinde hafif bir topaklanma bıraktı. Yani o küçük bir parçaya bıraktı. Burayı böyle çizdikten sonra kapatıyorsunuz ve karşı sayfada hafif bir nokta olarak gözüküyor. Şu an gözükmüyor çünkü daha ilk bulaştığında orayı kaldırdım. Yani eğer öyle dikkat ederseniz fazla bir sorun olmuyor ama karşı sayfaya geçme gibi bir olayı oluyor. Hafif küçük parçaların. Bunları hemen göstereyim. Neonlar da bu şekilde bu arada, bildiğiniz pastel boya formunda. Sadece renkleri fazla açığa kaçık oluyor ve gayet güzel bir renk veriyorlar. Hatta normal kullandığımız fosforlu kalemler gibi bildiğiniz. Hemen şurada bahsettiğim şeyi anlatacağım. Bakın görüyor musunuz? Şurada, şurada ve şurada hafif küçük parçalar var. Bir sorunu bu. Fazla bastırırsanız aşırı derecede eziliyor kalem ve kaleme zarar veriyor. Az bastırırsanız da şu şekilde parçalar bırakabiliyor. Kullanırken bu soruna dikkat etmeniz gerekiyor. Pastel renklerine geçelim hemen. Pastel renkleri gerçekten pastel renk ve fazla bir renk vermiyor. Kitapta gösterdiğim renk buydu dün kullandığım ve yine aynı şekilde bir şey oldu. Küçük küçük parçalar gözüküyor yine. Mor kısımda, morda da biraz var. Yani tek sorunu bu ama bunun dışında herhangi bir yere kolay kolay bulaşmıyor. Yani sağa sola çizme gibi bir imkanınız yok fazla. O açıdan güzel. Hem işaretleme kaleminizi istediğiniz gibi kullanmış oluyorsunuz. Hem de işte sağa sola düştüğünde herhangi bir yeri karalamak gibi bir derdiniz olmuyor. Sonrasında Stabilo Boss'ların bu iki rengi kaldı. Stabilo'nun kalemlerinde şunu fark ettim. Bu kalemleri mesela çok uzun zamandır kullanıyorum ve kullanımın ortasından sonra tam olarak rengini vermeye ve düzgün bir performans göstermeye başlıyor. Şu an gayet iyi mesela, ıslaklığı falan yok. Başlangıç noktalarında hafif bastırdığım için biraz fazla baskı var ama bitişleri çok iyi. Hani dümdüz bir renk verebiliyorlar. Bu kalemi nereden aldığım konusunda hiçbir fikrim yok. Yani çok uzun zamandır kullandığımın farkındayım ama nereden aldım, nasıl kullanmaya başladım emin değilim. Bundan her renginden almayı düşünüyorum.
Hem gerçekten uzun zamandır kullandığım için bitmiyor gibi geliyor bana. Hem de işaretlemesi olsun, renk yoğunluğu olsun beni çok mutlu ediyor açıkçası kullanırken. Özellikle hukuk okuyanlarda görüyordum. Hukuk okuyan arkadaşlarımın çok vardı bunlardan. Belki almamın üzerinden üç dört sene geçmiştir ama ben hep işte kapağı kapalı falan düzgün kullandığım için bitmedi. Uçmadı da mürekkebi. Sonra en sevdiğim fosforlu kalemler arasında belki ilk üçü alabilecek birinci kalem ve ikinci kalem. Açık renkleri tam olarak pastel gibi gözüküyor gerçekten. Ama işte sarı rengi ve bunun bir de turuncu rengi vardı. Şu var mesela buna benzeyen. Sadece markası piyano mu işte neyse. Bunu okuyamıyorum. Öbür videoda okuyamamışım. Bu biraz şeye kaçıyor böyle. Koyu bir renge kaçıyor ama güzel pastel bir renk veriyor. Buysa ne fosforlu sarı ne neon sarı, böyle o kadar güzel bir renk veriyor ki ve hiçbir şekilde taşırmıyor. Arka sayfaya geçirmiyor. O yüzden arka sayfaya geçirmiş. <laughs> Çünkü arka sayfada da aynı yeri çizmişim. Ama yani çok güzel, memnun kaldığım bir kalemdi bu. O yüzden bunu da severek kullanıyorum. Bunun da şöyle rengini göstereyim. O kadar kalem bitmiyor bitmiyor diye övdüm. Şu an mürekkebi bitti kalemin. Gerçekten bitti şu an. Yani videoda bitti resmen. Neyse ama bunu çok seviyordum. Bir tane daha alacağım. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi saman kağıtlarda bile bu kadar arkaya geçirmiyorsa diğerlerinde de her türlü iş görecektir diye düşünüyorum. Sadece şu Swincool'ları bu tür kitaplarda kullanmıyorum. Çünkü gerçekten ıslak yazıyorlar en başta. Böyle bir kitapta her türlü arkaya geçebiliyor. Ama beyaz sayfası olan herhangi bu şekilde bir kitapta kullanabilirsiniz. Mesela test kitaplarında, MEB'in ders kitaplarında da kullanabilirsiniz. O kağıtlar da beyaz kağıt ve kalın oldukları için gayet iyi iş görürler. Fosforlu kalemle ilgili konuşabileceklerim bu kadardı. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.